Kahraman Türk milleti, tarihinden bugüne kadar bayrağı, vatanı, bölünmez bütünlüğü ve bağımsızlığı için hiçbir bedel ödemekten kaçınmadı. Her türlü tehdide karşı tek vücut olmayı bildi. Cihan Harbi'nde Osmanlı Devleti'nin dört bir tarafı kuşatılmışken yine milletin kahraman evlatları vatanına sahip çıktı. Türk milleti bin dokuz yüz yirmi üç yılında şehitlerinin aziz kanlarıyla yeni bir devlet kurmasını bildi. Tüm kara bulutları dağıtıp düşmana bu ülkenin geçilemez olduğunu gösterdi. Yıllar içinde ülkeyi savaşlarla yıkamayacağını anlayanlar taktik değiştirdi. Her kalkınma hamlesinin önüne engeller çıkarmaya çalışarak Türkiye'nin gücünü kırmaya çabaladı. Antidemokratik pek çok müdahale denendi. Hepsi de Türkiye'yi on yıllarca geriye götürdü. Yüzlerce cana mal oldu. Son yirmi yılda geçmişin cuntacı zihniyeti yine boy göstermeye, ilerleme hamleleriyle dünyada adından söz ettiren, sürekli gelişen ve büyüyen Türkiye'nin refahını bozmaya kalkıştı. Terör, sokak eylemleri, cuntacı müdahale girişimleri, yalan ve iftira dolu karalama kampanyalarıyla mücadele edilirken, devlete sızmak isteyen ve milletin duygularını sömürerek beslenen hain ve sinsi bir terör örgütü peydahlandı. Devletin içine yuvalanan FETÖ ihanet çetesi, milletin tankını ve tüfeğini milletin üzerine çevirmiş, canlara kastetmişti. Oysa İstiklal Harbi ruhu yeniden şahlanmıştı.
İnsan bir kere ölür, adam gibi ölür.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla milyonlar sokaklara dökülmüş, Türk milleti canı pahasına tankların önüne yatmış, kendisine doğrultulan namluların üzerine çıplak elleriyle yürümüştü. Darbe girişimine karşı dünyada benzeri görülmemiş bir karşı duruş sergilenmişti. Terör örgütü üyeleri milli birlik ve beraberlik karşısında bozguna uğramıştı. on beş Temmuz iki bin on altı Türk milleti için bir milattı. Destan yazan Türk milleti dünyaya bir kez daha haykırmıştı. Türkiye geçilmez.
Bu süreçten sonra hızlıca toparlanan Türkiye, savunma sanayinden ulaşıma, enerjiden yerli ve milli markalara kadar her alanda mega projelerle yeniden atağa kalktı. Fırat'ın doğusu geçilmez dedi. Mavi vatan geçilmez dedi. Karabağ geçilmez dedi. Tüm dengeleri belirleyici bölgesel gücünü pekiştirdi. Savunma sanayindeki başarılarıyla hem topraklarının hem de kardeş ülkelerin güvenliğini sağladı. Yurdun dört bir yanını en gelişmiş ulaşım ağlarıyla ördü. Şehir hastaneleriyle sağlıkta gelişmiş ülkelere fark attı. Şimdi ise diplomasideki üstünlüğüyle Balkanlardan Kafkasya'ya, Doğu Akdeniz'den Orta Doğu'ya toplumsal, siyasi, insani çözümlerin ve barışın en önemli anahtarı olmaya devam ediyor. Milletin cesareti ve vatanına bağlılığı sayesinde iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine emin adımlarla ilerleyen, gençlerine geleceği bugünden tasarlayan ve yeni bir yüzyıla umutla giren bu güzel ülke, Türkiye geçilmez.